Karı sabunu rütubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini ellişer kuruş fazlalaştır. Vilma! Vilma! Dino! Dino beni gördüğüne sevinmedin mi? Şimdi şansı al. Buldun mu atacaksın. Buldun mu atacaksın ya. Oo, şirinlerden nefret ediyorum. <laughs> Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Dikkat dikkat geliyor geliyor. Sid, Sid, kes sesini. Ham yap amcası, ham yap ham yap. Şunu sallayıp durmasana. Kes ulan, yeni mi icat olundu sabah sabah şarkı söylemek eşşoğlu eşek. Aşığım arkadaşım, aşık oldum be. Çek. Ben çek deyince çakma kostik. Git bana kola getir hadi bakayım. Eşek iki kelime. Çeneni kapa. Şimdi oraya git ve merdiven var mı diye bak. Merdiven mi? Hani biz prensesi arıyorduk. Hey babu, bugün ormanda ne kadar çok piknik yapan var. Yay. Oo, benim istediğim kırmızı bisikletler hakkında bir kitap. Evet, o bizde var. Bir kutuda kurabiye. Demek işin aslı hakikati bu ha. Arkadaş ben buyum. İşim de şu. Kalem davasına aranıza düştüm deseydin ya. Merhaba Sami abi. Bana on tane poğaça verir misin Sami abi? Hoşlara, hoşlara. Ne yapacaksın bakayım on tane poğaçayı? Büdü, uyumadan önce benimle oyun oynar mısın? Aa, e, Edi, e, gözlerimi dinlendirdikten sonra oynasak olmaz mı? Ha, rota. Genel olarak e, şu tarafa doğru gideceğiz. Amanın, kim var orada ya? Ha, kendimmişim. Pek de fena değilmişim canım. Benim huzur bulamadığım dünyada kimse rahat edemez. Olmadı şimdi. İnsan başını kaşıyacağı zaman şapkasını çıkartır. Sen çok vuruldun bilirsin eşkıya. Ben ölecek miyim? Çocuk öldü. Verdiğin şey sahte çıktı. Niye? Çocuğun öleceğini biliyordun. Niye yaptın? Çocuğun ölümünün ne önemi var ki? Keji'ye alıp gitseydin aşkın için bir şey yapacaktın.